Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde görüldüğü gibi beş adet resmimiz var. Bu beş adet resmi gördüğümüz beş adet şekilin içerisine yerleştireceğiz. Bu yerleştirme işleminde dikkat etmemiz gereken şekillerin uçlarının kapalı olması, yani pen aracıyla bir şekil çizersem bu ucunun bu şekilde açık kalmaması lazım. Bu ucun burayla kapanmış olması lazım. Kapalı olup olmadığını nasıl anlayabilirim? Şekli seçtikten sonra şekle resim verdiğim zaman boyanıyorsa bu şekil kapalıdır. Eğer ki bu şekilde ise bakın bastığım zaman boyanmıyor. Bu zaman o zaman da burası açık demektir. Bunu da iki ucu birbirine bağlarsak kapanır. Bu şekilde şek- kapalı şekilleri kullanabiliriz. Bunun için resmimize sağ tıklıyoruz. PowerClip Inside butonuna bastıktan sonra hangi şeklin içerisine aktaracağımıza karar veriyoruz. Birinci resmi ovale buradaki elipsin içerisine aktaracağım. Tıklıyorum ve resim elipsin içerisine gelmiş durumda. Evet, burada eski versiyonlarda şu altta ayarlar çıkıyordu. iki bin on dokuz, Corel iki bin on dokuzda bunu buraya almışlar. Fark eden hiçbir şey yok. Aynı simgeler şu alttaydı. Burada şu anda. Şeklimizi seçtikten sonra Edit butonuna basarsak şeklimiz buradayken resmi tamamıyla görüp küçültüp büyütüp ona göre işlemler yapabiliriz. Sağa çek, sola çek şeklinde. Mesela sadece şu taşı almasını istiyorsak bu şekilde yapabiliriz ve buradan Finish butonuna basmamız gerekiyor. İkinci resmimizi ise bunu doksan derece çevirdim. Bunu da buraya atmak istiyorum. Sağ tıkladım. PowerClip Inside butonuna basıp buraya bastım ve resmimiz bu şeklin içerisine girdi. Bunu da Edit'ten değil de Select Connect'ten ayarlayalım. Bu sefer de resmin tamamını görmüyoruz. Sadece şeklin içinde kalan kısmını görüyoruz. Bakın bu şekilde yukarı aşağı resmin neresini yerleştirmek istersek orasını yerleştirebiliyoruz. Burada finish çıkmıyor. Boşluğa tıkladığımız zaman gidiyor. Üçüncü resmimizi yine aynı şekilde sağ tıkla PowerClip Inside diyoruz. Bakın ne oldu? Altta üstte boşluklar kaldı. Bunun için de yine bu butonu Select Connect butonunu tıklayarak resmimizi böyle büyütüp istediğimiz kısmını ayarlayabiliriz. Mesela şu çiçeğin bu altta olmasını, o çiçeğin üstte olmasını istiyorum. Bu şekilde ayarlayıp boşluğa tıkladım.
Burada yine bir resmimiz var. Yine sağ tıklayıp PowerClip Inside dedikten sonra yıldızın içerisine attım. Bakın yıldızın içerisine attım. Kaplumbağamızı tam ortaya almak istiyorum. Veya öncelikle beğenmedim. Bu resmi çıkartmak istersem bu butonu kullanacağım. Bastım. Bakın yıldızın içerisinden çıktı. Tekrardan atıyorum. PowerClip Inside dedikten sonra yıldıza bastım. Burada da yine Edit veya Select Connect butonunu kullanabiliriz. Ben yine Select Connect butonunu kullanarak kaplumbağayı şöyle biraz büyütüyorum ve şu şekilde yaklaştırayım. Farenin orta topuyla zoom yapabiliyorum bu arada. Bu şekilde ayarladıktan sonra boşluğa tıkladım ve oldu. Son olarak şu çiçeğimizi de beşgenin içerisine atalım. Yine sağ tıkla PowerClip Clip Inside dedikten sonra buraya atıyoruz. Burada şimdi diğer bölümlere bakalım. Edit dediğimiz zaman resmin tamamını görüp beşgenin içerisinde edit diyebiliyoruz. Finish. İkinci seçeneğimize bastığımız zaman bu sefer de resmin tamamını görmeden ayarlayabiliyoruz. Daha sonra üçüncü seçeneğimize baktığımız zaman bir kilit var. Bu kilidi açarsak veya kilitlersek içerisindeki resmin e, sabit kalmasını sağlıyoruz. Bakın açıkken hareket ettirdiğimde gördünüz mü? O resim buradan üste gitmiyor. Yani bunu nasıl anlatabilirim? Şöyle e, şunu kapatalım. Şuna basalım. Bakın e, şöyle gösterelim. Edit butonuna basıp kilidi açarsak şu gördüğümüz dörtgenin içerisi bunun etrafında dönüyor. Ve üste çıkarsa burada beyazlık, alta inerse burada beyazlık kalabilir. Tekrar gösterelim. Şu an kilitli durumda bunu her tarafa taşıyabilirim. Ama kilidi açtığım durumda bakın taşıdım, resim burada kaldı. Bu resmi buraya atarsam ancak görünebilir. Bakın resmin sınırlarında gezebiliyorum. Ama kilitlediğim durumda istediğim sayfanın her yerine bunu getirebilirim. Son olarak burada otomatik ayarlama bölümleri var. Ortala, üst tarafına al, işte tam ortaya zoomla, daralt şeklinde seçenekler var. Buradan hangisini kullanacaksanız onu kullanabilirsiniz.
Resmimizi bu şekilde ayarladık. Beğenmediğimiz durumda buradaki Extract Connect'e bastığımız zaman resmimiz çıkar ve bu resmi silip buraya farklı bir resim attığımızda bu resmi de onun yerine tekrardan atabiliriz. Bakın, böyle bir resmi attık buraya. Evet, anlaşılmayan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp yorum atmayı unutmayınız. Bu arada kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Teşekkürler.